Selamlar, ben bu zamana kadar hiç akım yapmamıştım. İlk defa bir akım deneyeceğim arkadaşlar. Çok merak ettim. Herkes böyle iştahlı iştahlı yiyor. Ay mami.
Ne?
<laughs> Ben bunu şey yapıp geleceğim. Şimdi labnemizi içine koyuyoruz. Ne kadar konulacağını da bilmiyorum. Rastgele koyuyorum işte. Cips de bak, bu cips de. Ay kız bu bundan değildi. <laughs> Bu bozuk çıktı, ben ondan değil sandım. Doğruları buradaymış arkadaşlar. Şimdi bunu içinden kaçacağız böyle. Ben hiç beğeneceğimi sanmıyorum bakalım. Allah'ım. Allah'ım gülmekten çekemedik bir saat. Bismillahirrahmanirrahim. Yiyorum şimdi arkadaşlar.
Güzel mi?
Yalan Allah'ım. Çok kötü. Yemeyin. Yemeyin abi. Yok öyle bir şey yok ya. Yok yani çok kötü, berbat. Leş atıyor.